Kıl sarartmak için Q-Switch Nd-Yag lazer kullanıyoruz. Özellikle kadınlarda elmacık bölgesinde, boyun bölgesinde, kılların ince olduğu alanlarda lazer bu kılları görmeyecek kadar ince ise Q-Switch Nd-Yag lazerle kılları sarartmak çok iyi bir seçenektir. Q-Switch Nd-Yag lazer kıllarda artış yapmaz. Kılların incelmesini, sararmasını ve seyrelmesini sağlar. Bunun yanı sıra leke tedavisinde kullanılan bir lazer de olduğu için cildinize bir zarar vermeden gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Kıl sarartma işlemi ne yazık ki kalıcı bir işlem değildir. Seanstan sonra yaklaşık 2 ay sonra tekrar kıllar yavaş yavaş eski haline alır. Eski haline aldığı zaman tekrar seansa gelmeniz gerekir. Avantajı yaz kış güvenle uygulanır. Cildimizde hafif bir kızarıklık dışında hiçbir şey yapmaz. Kızarıklık da 10-15 dakika içinde kendiliğinden geçer. Çok ince kıllarınız varsa, lazer görmüyorsa Alexander lazer yerine Q-Switch Nd-Yag lazeri kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi size göstermek için favori bölgesindeki ince kıllara Q-Switch Nd-Yag lazerle sarartma işlemi uygulayacağız. Hadi gelin.